Müzik dünyasının en önemli ödülleri arasında yer alan Amerikan Müzik Ödülleri Los Angeles'ta düzenlenen görkemli bir törenle sahiplerini buldu. Birbirinden ünlü sanatçıların katıldığı törende her zaman olduğu gibi şıklık yarışı vardı. Ama kırmızı halının en çok konuşulan ismi Lady Gaga'ydı. Sıra dışı tarzından vazgeçmeyen şarkıcı geceye maket bir atla geldi. Törenin açılışını ünlü sanatçı Katy Perry yaptı. Perry, renkli sahne şovuyla izleyenleri ilk dakikadan itibaren büyülemeyi başardı. Geceye damgasını ise genç şarkıcı Taylor Swift vurdu. Swift yılın sanatçısı, yılın kadın pop sanatçısı ve yılın kadın country sanatçısı ödüllerini aldı.
Magical year of my life so far. I cannot thank you enough. This validates that Justin Timberlake.
Yılın erkek pop sanatçısı ödülüne ise Justin Timberlake layık görüldü. Timberlake bu ödülün yanı sıra en iyi R and B erkek şarkıcıyla en iyi soul ve R and B albümü ödüllerini de topladı. Henüz yirmi yaşında olan Ariana Grande ise yılın yeni sanatçısı seçildi.
Ariana
Ariana Grande.
Thank you to the A M As for nominating me, and I have ten seconds. Oh my God, I have nine seconds. That's too intimidating.
Müzik dünyasının sevilen isimlerinden Rihanna ise geceden yılın ikonu ve en iyi R and B kadın şarkıcı ödülleriyle ayrıldı. One Direction ise en iyi pop rock albümü ödülünün sahibi oldu.
This is a breakthrough year for One Direction.
So much for voting for this. We can't believe. But on our, uh, our second album, we're here picking up one of these. So thank you so, so much, everybody.
Törende sahne alan şarkıcıların performansı da en az ödüller kadar konuşuldu. Rihanna, Justin Timberlake, Miley Cyrus, Jennifer Lopez ve Lady Gaga şovlarıyla büyülediler.